Dersler ve İbretler. Hazreti Peygamber'in Habeşistan hicretinden Medine hicretine kadar yaşadığı hayat, kendisi inanmadığı veya yaşamadığı halde bir takım kimselerin inanan kişiyi koruması altına alması faydalıdır. Böylelikle düşmanların yapabilecekleri kötülükler engellenmiş olur. Amcası Ebu Talip vefatına kadar Peygamberimizi korumuştur. Saliha, güzel ahlaklı bir eş, davetçinin hak yolundaki yükünü hafifletmede, güçlükleri, elem ve üzüntüleri azaltmada yardımcı olur. İyi bir eş, dava adamı için en önemli destektir. Hazreti Hatice ideal bir eş örneğidir. Hazreti Hatice'yi kaybetmesi Peygamberimiz için hüzün kaynağı olmuştur. Hüzün yılı. İnanmamış dahi olsa davaya yardımı dokunan bir kişinin kaybı ile her konuda kendine destek olan eşin kaybına karşı Peygamberimizin üzüntüsü ve davranışları bir vefa örneğidir. Peygamberimiz onların vefat etmiş olduğu vahyin gelişinin 10. senesine hüzün yılı diyerek üzüntüsünü göstermiştir. Ayrıca Peygamberimiz Ebu Talib için vefatından sonra rahmet ve günahlarının affını dilemiş, ancak Allahü Teala müşrikler için af dilenmesinin doğru olmayacağını bildirince vazgeçmiştir. Tevbe Suresi 113-13. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'ye olan vefasını da onun vefatından sonra fazilet ve iyiliklerinden sürekli bahsederek onun yakınlarına ilgisini devam ettirerek göstermiştir. Taif yolculuğu. Mekkelilerin Allah'ın dinine girmekten yüz çevirmelerinin ardından Hazreti Peygamber'in İslam'ı anlatmak gayesi ile Taif şehrine gitmesi tüm engellemelere rağmen davasını anlatmada ne denli kararlı olduğunu ve davanın anlatımı için yeni ortamlar aradığını gösterir. Taif'teki müşriklerin Peygamberimize çocuk ve serserilerini saldırtması bizlere nerede olursa olsun batılın karakter yapısının değişmediğini gösterir. Taif'te davanın anlatımını gerçekleştirirken atılan taşlar sebebiyle ayaklarından kanlar akması, bu davanın sahiplerinin Allah yolunda her türlü bela, musibet ve sıkıntılarla karşılaşabileceklerine en açık bir örnektir. Sevgili Peygamberimizin Taif dönüşü, bahçede yaptığı duaya gelince, tüm engel ve tehlikelere rağmen peygamberlik çağrısında en ufak bir sapmanın olmadığına, amacının gerçekten Allah rızası için olduğuna en güzel bir delildir. Peygamberimiz Allah'tan başka kimseden korkulmayacağını, tüm sıkıntılara rağmen ümit var olunabileceğini göstermiştir. Cebrail, emret şu dağı onların üzerine kapayayım derken o, belki onların nesillerinden inanan insanlar çıkabilir diyerek reddetmiş, en olumsuz koşullarda bile ümit var olunabileceğini göstermiştir. İsra ve Miraç mucizeleri. Miraç, yükselmek, İsra ise geceleyin yürümek anlamlarına gelir. Miraç, Hazreti Peygamber, hüzün yılında Taif seferinden üzüntüyle Mekke'ye dönünce yatsı namazından sonra Namazından sonra olmuştur.